Pirinç hala gündemden düşmedi. Esasında buğday da konuşuldu. Acaba sıra şekerde mi? Ee, gerçekten gıda ürünlerindeki fiyat artışının şekere de yansıması söz konusu. Konya Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı Recep Konuk, hükümet önlem almazsa şekere zam yapabileceklerini savunuyor.
Kotamız iki milyon dört yüz elli bin ton şeker kotamız. Onda da herhangi bir problem yok ve şu anda da şeker e, fabrikalarımızda da sekiz yüz bin ton şeker stokumuz var. Dolayısıyla orada da bir e, eksiklik, bir azalma e, söz konusu değil.
Tarım ve Köy İşleri Bakanı Mehdi Eker böyle diyor ama sektör temsilcileri aynı fikirde değil.
E, bir
Nişasta bazlı şekerlerin üretim kotasının geçen yıl yüzde elli yerine yüzde otuz beş artırıldığını söyleyen şeker üreticileri hükümeti sorumlu tutuyor.
Ziynet eşyasında kullanılan K D V ile gübredeki K D V aynıdır. Dolayısıyla bizim nihai ürünlerimizin pahalı olmasının altında yatan girdilerin yüksekliğidir. Bu üreticinin kabahati değildir. Hele hele sektörün hiç kabahati değildir. Bunun da sorumlusu ilgilileridir. Yani hükümettir.
Konya Şeker Fabrikası Yönetim Kurulu Başkanı Konuk geçmiş girdilerle üretildiği için halen fiyatlarda bir değişiklik olmadığına dikkat çekerek kısa zamanda fiyatların değişebileceği uyarısında da bulunuyor.
Bugün için tolere edilebilen bir aralığı yürüttüğümüzü, Türkiye'nin geçmiş girdilerle şekerini ürettiğini, hala elinde bulun, bulunduğunu, bunun yansımalarının kısa vadede olacağını sanmıyorum. Ama girdilerdeki artış bu trendi sürdürecek olursa bütün gıda ürünlerinde olduğu gibi tabii ki bu şekeri de etkileyecektir.